Değerli dostlar, selamun aleyküm, hayırlı cumalar. Bütün İslam aleminin cuması mübarek olsun inşallah. Efendim, bugün buğday başağa binmiş. Çok hoşuma gitti. Geldim böyle yolda geçerken. Kabağın biri varmış. Gariban. Berbere geçmiş tıraş olurken, berber koltuğunda oturup berber kendini tıraş ederken mahallenin kabadayısı geliyor. İçeriye geliyor bu şekilde bir hışımla. Oo kabak, kalk hele lan. Kafasına vuruyor. Kalk hele, önce ben tıraş olacağım. O garibanı oradan kaldırıyor. Koltuğu oturtuyor, kendi tıraşını oluyor. Tabii tıraş olduğu sürece de kabak böyle gel, kabak böyle git, alay eder gibi gülüyor kabağa, garibana gülüyor. Sonra tıraşı bitiyor. Tıraşı bittikten sonra da dönüyor. Dışarı çıkacağı zaman yokuş aşağı inen bir at kontrolünü kaybetmiş. O atın iki at kullanıldı daha önce. Onun arasında da eriş derlerdi, eriş. O eriş adam berberden dışarı çıkıyor. Kontrolünü kaybetmiş atın o erişine saplanıyor. Bir kilometre boyunca atın önünde sallanarak. Dönüyor berber kabağa, diyor ki kabak, ağır olmadı mı la? Vallahi diyor, çıkarken kendine ben hakkımı bile helal etmiştim. Gel gör ki bu garibanın da şu kabağın da bir sahibi var. Onun için onu kızdırmış olabilir. Rabbin var, her şeyi görüyor, biliyor, duyuyor. Bunu laf olsun, torba olsun diye de konuşmuyoruz. Bilime istedim. Buradan hayırlı cumalar, bütün güzel insanlara kucak dolusu saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.